Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte iyi bir hile buldum arkadaşlar şeyde. Bunda. Arkadaşlar çok güzel bir hile. Bekleyin be arkadaşlar. Yani en baş. Şunu bak, maviliği seçeceğim. Bakın arkadaşlar. Bakın. Sistemde bunu seçiyorum. Bekleyin be arkadaşlar. Bekleyin be. Bunu böyle götüreceğiz. İlk önce de hepsini şöyle silelim. Evet arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar. Bir hile buldum arkadaşlar. Efsanenin efsanesi arkadaşlar yani. Efsanenin efsanesi. Evet arkadaşlar. Play'e basıyoruz. Sisteme giriyoruz. Tamam mı? Bakın. Arkadaşlar. Yani hiç YouTube'dan araştırmadım. Yemin ediyorum. Bakın arkadaşlar. Ben bunu bu kırmızılıya basıyorum. Arkadaşlar. Şimdi bu böyle. Arkadaşlar bu güneşi en son göstereceğim. Evet arkadaşlar. İlk önce bir şu maviliğe girelim. Hadi be. Ne zaman gideceğiz? Eh, mavili. Arkadaşlar bakın. Bakın. Buraya bunu silip altı dokuz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz dokuz böyle yazarsak sayının sonunu gösteriyor. Bakın bunu geneden böyle yapıyorum. O sayı kalırsa da bir şey olmaz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bir de en alttakini yazın. Bakın. Bir de şunu en alttakine yazın. Bakın arkadaşlar bakın. Nasıl dönmeye başladı. Allah aşkına ya. Şimdi bir şuna bakın arkadaşlar. Bakın. Hepsini aynısını yapıyorum. Mesela hepsi böyle. Tamam mı? En sondaki böyle on. Yaptık arkadaşlar bakın. Bakın bakın. Görüyor musunuz? Evet arkadaşlar bakın. Hepsi öyle oluyor ama güneşe gelince. Güneşin bak. Güneşinkine bak. Onların renkleri değişmiyordu değil mi? Bir de güneşinkine bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Güneşin oldu. Bir de şimdi e, şey yazalım. Altı sayfada. Bakın. Altı yazınca normal e, ama çok küçük bir güneş. Ama şimdi Hızlıca. Bir de arkadaşlar bakın. Kara delik koyunca Allahu Ekber. Oyun dondu. Güneş yok oldu. Şaka, güneş burada. Güneş burada, güneş burada. Yüz tane şey koy.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar ne ya? Küçük küçük.
Bekle.
Oo. Bakın arkadaşlar, güneş yok olmuyor. Güneş yok olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bak, onunla onu birleştirirseniz bakın böyle bir şey çıkıyor. Bakın bakın arkadaşlar. Hilelerle dolu bir tane bir şey oldu işte. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Hilelerle bekleyin mi? Hadi görüşürüz.